Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan, her şeyin sahibi olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler, alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbi, senin sonsuz rahmetin, keremin ve lütfunla bizlere bu mübarek bayram günlerine ulaşmayı nasip ettin. Şükürler olsun sana. Bizlere bitmez tükenmez nimetleri ihsan eyledin. Sana hamdolsun. Sıhhat verdin, afiyet verdin, iman verdin, hidayet verdin. En büyük servet olan imana erdirdin. İman nimetini aramadan buldurdun. Sana hamdolsun ya Rabbi. Bizi bir kurban bayramına daha yetiştirdin. Sana hamdolsun ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd nidaları arasında kurbanlarımızı keserken Yüce Kur'an'da buyurduğun gibi onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Sizi hidayete erdirdiğinden dolayı Allah'ı büyük tanıyasınız diye O, bu hayvanları böylece sizin istifadenize verdi. Ey Muhammed! Güzel davrananları müjdele ayetlerini okuduk. Ya Rab, yönümü, yüzümü, yerleri gökleri ve bizleri yaratan yüce katına çevirdik. Mübarek kitabında buyurduğun gibi de ki, şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi Allah içindir. Ya Rabbi, namazım, kurbanım, malım, canım, alemlerin Rabbi Mevlam hep senin içindir dedik. Ya Rabbi, bu deyişimizi gerçekten hayatımızda da yaşamayı bizlere nasip eyle. Mümin doğduk, mümin yaşamayı, imanı kamille, hüsnü hatime ile sana dönebilmeyi bizlere nasip eyle.
Ya Rabbi, daha önceki bayramlarda aramızda bulunup da şimdi huzuruna varmış cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle. Şimdi hayatta bulunan kardeşlerimize nice bayramlar, nice Ramazan ve kurban bayramları yaşamayı ve eninde sonunda da cennet ve cemalullah bayramına yetişebilmeyi nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, kanımızdan, canımızdan yaratılan evlatlarımızı bizler için hayrül halef eyle. Büyük mahkemende onları bizden şikayetçi değil, şefaatçi eyle. Hanelerimize huzur, gönüllerimize sürur lütfeyle. Ya Rabbi, bu mübarek bayram gününde senin huzurunda diz çöküyoruz, ellerimizi açıyoruz. Bizleri bağışla, günahlarımızı affeyle ve kalplerimizi iman nuruyla aydınlat. Bize huzur, mutluluk ve bereket nasip et. Ailelerimize, ana babalarımıza sağlık, esenlik ve mutluluk ver. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve güzellik ihsan et. Ya Rabbi, yüzyıllardan beri kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi bir ve beraber olmuş aziz milletimizi birlikte, dirlikte daim eyle. Birliğimizi ve dirliğimizi ihlal etmek isteyenlere fırsatlar verme. Onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Sen kullarına rızık veren, ihtiyaçlarını karşılayan Rabbimizsin. Bizi affet, günahlarımızı bağışla ve bize bol rızık ihsan eyle. Bize helal ve bereketli kazanç kapıları aç. Bizi darlık ve sıkıntıdan kurtar ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kulluk imtihanlarımızı, yaşadığımız sıkıntılarımızı kolaylaştır. Bize taşıyamayacağımız yükü yükleme ya Rabbi. Kuraklık, kıtlık, deprem ve salgın hastalıklar gibi afetlerden ve musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen en büyük koruyucu, en büyük merhamet sahibisin. Himayene sığınıyoruz. Rezzak ismine sığınıyoruz. Rızıklarımızı helal ve bol olarak ihsan eyle. Ey Rabbimiz! Bizlere verdiğin nimetlerin şükrünü eda etmeyi bizlere nasip eyle. Bize rızık ve bereketi elde etme konusunda akıl, sabır ve hikmet ver ya Rabbi. Ya Rabbi, Fettah ismi şerifine sığınıyoruz. Hayrın, bereketin, mutluluğun, huzurun kapılarını bizlere aç ya Rabbi. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Kahraman askerlerimizi, emniyet güçlerimizi, melek ordularınla, moral gücüyle muhafaza ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Ya Rab, İslam coğrafyasında akan kan ve gözyaşını dindir. Huzur ve mutluluk dolu bayramlar yaşamayı onlara da nasip eyle. Allah'ım, bu mübarek bayram gününde duamıza amin diyen bütün mümin ve mümine kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını gider. Bütün hastalıklarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olan ve maddi sıkıntılar çeken bütün kardeşlerimize bol ve bereketli rızıklar ihsan eyle. Ya Rabbim, şu anda affolunmadık bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmediğin bir keder bırakma. Ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Ve kabul etmediğin bir duamızı bırakma. Ya Rabbi, bu mübarek bayram gününde dualarımızı kabul eyle. İçinde bulunduğumuz bu kutsal zaman diliminde bütün mümin kardeşlerimizin günahlarını affeyle. Onlara merhamet eyle ve rahmetini üzerlerine yağdır. Onları sevdiklerinle cennetinde buluştur Ya Rabbi. Ya Rabbim, dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Mina'da okunan dualarla bir kabul eyle. Yaptığımız bu duayı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Bu duamızı Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Şüphesiz duaları kabul eden ve yardımını esirgemeyen ancak ve ancak sensin Allah'ım.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Hayırların fethi, şerlerin defi, dualarımızın kabulü, Yüce Rabbimizin rızası için El Fatiha.